Merhaba herkese, ben Arda. Uzun zamandır video gelmiyordu tatil dolayısıyla. Şimdi sorulara kaldığımız yerden devam edeceğiz. Uzman Yayınları T Y T Matematik Soru Bankası sayılar kısmında Veni Vidi Vici üçüncü test ikinci soruyu çözeceğiz. Yukarıda dikdörtgen şeklindeki bir bahçenin etrafına ve köşelerine eşit aralıklarla dikilmiş ağaçların üstten görünümü verilmiştir. Ağaçlar ikiden başlayarak sırasıyla ardışık çift sayılarıyla numaralandırılmıştır. Bahçenin karşılıklı iki kenar üzerinde aynı hizada bulunan A ve B ağaçlarının numaraları toplamı altmış dört olduğuna göre bahçenin köşeler üzerinde bulunan X ve Y ağaçlarının numaraları toplamı kaçtır? Şimdi bu sorunun birden fazla çözümü olduğunu düşünüyorum ama ben e, bahçenin çevresinden yola çıkarak yaptım. Nasıl yaptım? Şimdi dört ve iki, altı e, şeklinde gittiğini görüyoruz. Bu dört ve ikinin arasında bir birimlik fark var. altı ile ikinin arasında iki birimlik fark var. Biz bunu aynı şekilde nasıl elde edebiliriz? Bunlar ardışık çift sayılar olduğu için ikişer ikişer artar ve altı eksi iki bölü iki yani artış miktarı yaparsak iki birimi elde ederiz. Biz bahçenin çevresini bulursak çevre türünden de A ve B'yi, X ve Y'yi yazabilirsek hani ikisinden birini elde edebiliriz. Daha sonra belki bir şeyler gelebilir. Ne demeye çalışıyorum yani? Burada altı ve iki var ya mesela altı eksi iki bölü iki bize neyi veriyor? ikiyi veriyor. Bu iki birim olduğunu gösteriyor. Aynısını bahçede de uygulayabiliriz. Şimdi yetmiş altıya kadar gelmiş burası ama buradaki bir birimlik mesafeyi atlamış. Burası da e, hayali olarak buraya yetmiş sekiz yazabiliriz soruyu kolaylaştırmak için. Yani yetmiş sekiz son olmak üzere, iki baş olmak üzere şu şekilde yapabiliriz. yetmiş sekiz eksi iki bölü ikiden otuz, e, yetmiş altı bölü iki otuz sekiz oluyor. Yani otuz sekiz birimlik mesafesi varmış aslında bahçenin. Bu otuz sekiz aynı zamanda nedir? iki tane uzun kenar artı iki tane kısa kenardır. iki uzun artı iki kısa otuz sekiz ise uzun artı kısa on dokuzdur. Bu burada kalsın, daha sonra işimize yarayacak. Şimdi sorunun asıl çözüm denklemine gelelim. Şimdi gördüğümüz üzere burası ve burası toplandığı zaman bir uzun kenarı oluşturuyor değil mi? Biz bu ikisini niye kullanıyoruz? E, çünkü e, uzun kenarın tamamına erişmemiz lazım ve bunları A ve B değerlerinden erişmemiz lazım. Niye? A ve B'nin toplamı e, üzerine bize bilgi vermiş. altmış dört olduğunu vermiş. Şuraya yazalım. A artı B altmış dörtmüş. Şimdi az önce altı ve ikiyi yaptığımız şeyi e, Y ve A'ya, X ve B'ye uygulayabiliriz. Çünkü şu şekilde artım gösteriyor. Y eksi A bölü iki bize neyi veriyor? Bu e, kısmı veriyor değil mi? Aynı zamanda burayı da yazalım. Artı X eksi B bölü iki. Bu bize bir uzun kenarı verdi değil mi? Uzun, bir uzun kenarı verdiği için ben bunu iki ile çarpayım ve iki uzun kenarı elde edeyim. iki kısa kenarı da elde edeyim. otuz sekize eşitleyeyim. Bu kadar. Bunu iki ile çarpıyorum. Artı kısa kenarı da nasıl elde edebilirim? Şimdi burası yok. Buranın ismi yok ama burası yetmiş sekiz olduğu için, burası da x olduğu için şu şekilde yazabiliriz. yetmiş sekiz eksi x bölü iki çarpı iki. Çünkü iki tane kısa kenarı yazıyoruz biz. Bize neyi veriyor? Bu otuz sekizi veriyor. Şimdi buranın işlemlerini yapalım. iki buraya çarpım olduğu için bunları götürüyor.
Y eksi A artı X eksi B artı bu iki de burayı götürüyor. yetmiş sekiz eksi X eşittir otuz sekizmiş. Bu x'ler birbirini götürdü. Burada da eksi A eksi B var. Biz A ile B'nin toplamının altmış dört olduğunu biliyorsak iki tarafta eksi ile çarpılmış. Yani burası ne ediyor? Eksi altmış dört ediyor. Y eksi altmış dört artı yetmiş sekiz neyi verdi bize? otuz sekizi verdi. Burası on dört demek. Y artı on dört otuz sekiz ise Y yirmi dört çıkıyormuş. Şimdi Y'nin yirmi dört olduğunu bulduk. Şuraya yazalım yirmi dört. Ama e, şeyin ne olduğunu bilmiyoruz. X'in ne olduğunu bilmiyoruz. Onu nasıl bulacağız? Şu şekilde. Şimdi bir uzun bir kısa kenarın toplamı on dokuz ise biz uzun kenarı elde edersek kısa kenarı da elde edebiliriz. Ya da hiç elde etmeye gerek kalmaz. Burada bir kısa bir uzun kenar olduğu için yeşile bir uzun bir kısa kenar eklenip iki ile çarpılırsa, çünkü ardışık çift sayılar olduğu için ikişer ikişer artıyor. X'i bulabiliriz, yani elde edebiliriz. Şöyle yirmi dört y olduğunu biliyorduk zaten. Şuraya işlem yapayım ben. yirmi dörde on dokuz çarpı iki ekliyormuşuz ve bu x'e eşit oluyormuş. Burası otuz sekiz. yirmi dört da altmış iki etti x. X de altmış iki olduğuna göre şuraya yazalım altmış iki. altmış iki ile yirmi dördü topluyoruz ve seksen altı olduğunu buluyoruz. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan.